Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün acı videosu çekeceğim. Kardeşim biliyorsunuz, kanalına bakmışsınızdır. Abone olmuşsunuzdur. Like atın oraya da. Abone olun. Orada kardeşim Meksika'nın en acı biberini yemişti. Şimdi aynısını ben de aldım. Kalmıştı o zaman biraz. üç tane falan almıştık. Evet. Meksika'nın en acı biberi. Yalan malan yok. Meksika'nın en acı biberi. Şimdi yiyeceğim. Görüyorsunuz. Aynısına benzemiyor mu Allah'ını seviyorsunuz. Evet arkadaşlar, bunu şimdi yiyeceğim. Ama abone olup like atmayı unutmayın. Hadi bismillah deyip başlayalım. <laughs> Ay, çok korkuyorum ya. Bismillah. Şu kadarcık daha ısırdım. Oy. Ah. Şu kadarcık ısırdım. Ah. Pes etmeyeceğiz. Sabri'ye meydan okuyorum bundan. Herkes acıyı diyorsun ki yeni karakter şu bu. Hadi lan yeni karakter diye bir video aç. Herkese meydan. Diyeyim olmadı ama acımış arkadaşlar. Oh. Oh. Acı. Abone olup like atmayı unutmayın. Yiyemiyorum, gaza geldim. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay.